Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Poco X üç Pro'yu inceleyeceğiz. Özelliklerine değineceğiz. Başlayalım. Şimdi ilk ilk başta Poco X üçün en önemli özelliklerinden biri işlemcisi olan. İşlemci tarafında bizi Snapdragon Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış karşılıyor. Bu gerçekten güçlü bir işlemci. E, bu işlemciyi daha ileride de değineceğiz. O yüzden şimdi sadece ismini söylüyorum. G P U olarak Adreno altı yüz kırk kullanılıyor. E, bu konuda da yani sonlara yakın bir grafik işlemci kullandığını söyleyebiliriz. Depolama ve RAM'e gelecek olursak önümüze iki tane seçenek çıkıyor. iki yüz elli altı gigabayt, e, depolama ve sekiz gigabayt RAM. Bir diğer seçeneğimiz ise yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve altı gigabayt RAM seçeneğimizdir. Devam edelim. Ekrana geldiğimiz zaman bildiğiniz gibi eğer araştırıyorsanız lansmanda, lansmana kadar çok kararsızlık oldu yani. Bir AMOLED olunacak denildi, bir I P S, herkes bir açıklama yaptı. Ve sonuç olarak I P S oldu. Aslında AMOLED bekleniyordu ama olmadı. I P S ekranı tabii ki de kötü diyemeyiz. Neyse, özelliklere geçeyim. Ee, boyut olarak altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus, ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz. Dediğim gibi I P S bir paneli var. Ekran yenileme hızı burada çok önemli bir şey. Ya eğer oyunlar oynuyorsanız ya onlarda akıcılığı sağlıyor tabii. Yani günümüzde şu an bile çok yüz yirmi hertz'i destekleyen oyunlar yok zaten. yüz yirmi hertz, e, telefonlar bile yeni çıkmaya başladı. Kamera bölümüne geçecek olursak kamera dört tane kameramız var. Şurada foto resimde de gördüğünüz gibi arkada beş tane şey var. Yuvarlak şeklinde yer var. Bunun dördü kamera, biri flash. Gördüğünüz gibi şurada. Kamera bölümüne gelecek olursak arkadaşlar, ana kameramız kırk sekiz megapiksel ve, e, f bir nokta yetmiş dokuz diyafram açığına sahip bir kameramız vardır. E, daha sonra ultra geniş açı kameramız sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram açığına sahip. E, ultra geniş açıyı, e, bu telefonda gerçekten, e, normale göre geliştirmişler. Ben, e, Redmi Note, Note sekiz Pro kullanıyorum. Bundakine göre yani Poco X üç Pro ile karşılaştırdığımız zaman gerçekten arada büyük bir fark olabilir. Ama, e, telefon dediğim gibi performans konusunda iddialı bir telefon ama kamera konusunda o kadar olduğunu söyleyemem. Normal segmentteki telefonlar ile aynı özellikle yani Şu an e, normal segmentten bir telefon aldığınız zaman bu özellikleri hemen hemen yani bu telefon gibi fotoğraf çeken bir telefon bulabilirsiniz. Makro kamerası yine yakın dört santime kadar çekebilme özelliği var. Derinlik sensörü portre modunda işe yarıyor. Onların da iki nokta dört diyafram açığı varmış. Ön kameraya geldiğimiz zaman burada bizi ekranın içine gömülü şekilde bir tasarım bizi karşılıyor. Bu tasarım e, Samsung S on E'de de bulunmaktaydı. Ön kameraya geldiğimizde bizim yirmi megapiksel f iki nokta kırk beş diyafram açığına sahip bir kamera karşılıyor. Yani düşük ışık için diyafram değeri çok iyi olduğu söylenemez ama kamerada yani her zaman gibi yine başarılı çekimler yapabiliyor. Zaten kamera konusunda iddiası olmadığını daha önce de söyledim. Devam ediyorum. Bataryaya geldiğimiz zaman evet, güçlü bir batarya bizi karşılıyor. Batarya beş bin yüz altmış miliamper. E, kablosuz şarj bulunmamaktadır. Ayrıca detay da vereyim. Devam ettiğimiz zaman evet, işletim sisteminde e, Android on bir görün-, görünüyoruz. Zaten bu telefon muhtemelen Android on iki ve Android on üçü de alacağını söyleyebilirim. M I U I kendi Xiaomi'nin güncellemeleri zaten onu da sürekli alır. Sonra bağlantı olarak evet beş G yok bu telefonumuzda. Ee, beş G olmaması yani şu an bilmiyorum. beş G hala çoğu telefonda yok. Bu çok sorun olacağını sanmıyorum. Şimdi dört G yani dört buçuk G teknolojisi var. Bluetooth beş var. Bluetooth zaten son sonu beş nokta bir. Wi-Fi beş var. Wi-Fi altı idi sonu da galiba. Yani bu özellikler gayet geçerli. Sonra e, tasarıma geldiğimiz zaman aslında Xiaomi'nin yeni çıkardığı telefonlarda genel bir tasarım mı diyebiliriz bilmiyorum. Yani tasarım hemen hemen aynı şeylerde oluyor. Mesela e, bir iki milimler arada kaymoluyor. Genel tasarım aynı. Biraz kalın olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bataryası büyük olduğundan dolayı kalınlık da mecburen artıyor. Ağırlık, ağırlığa gelecek olursak evet, ağır da bir telefon ama e, performans telefon. Ben kendim Xiaomi Note sekiz Pro kullandığımı söylemiştim. Bu telefon da yaklaşık iki yüz grama yakın bir telefondu. Yani ben almadan önce şöyle bir şeyler deniyordu. Mesela telefon işte <laughs> yüzüme düştü, ölüyordum falan. Yani tabii ki de öyle bir şey yok da mesela nasıl desem kolum ağrıdı falan, hiç karşılaşmadım öyle şey. Tekelle de kullanabiliyorum. Ha bazen ağır olduğunu hissediyorsunuz ama yani telefonun ağır olduğu doğrudur ama yani çok da belli olmuyor. Zaten mesela şu an normal bir şeyde telefonu yüz altmış gram, hadi yüz seksen gram olsun. Yani yüz seksen gramla iki yüz on beş gram arasında da çok uçurum yok aslında. Yine de ağır bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Renk olarak bakır, mavi ve siyah renklerimiz var. Mavi siyah diye geçmiyordu muhtemelen. Şu an onları bulamadığım için yazamadım ama e, bakır gibi ya bunlar aslında renkleri direkt girmemelerinin sebebi de Yani mesela direkt beyaz yazamıyorlar. Çünkü bu beyaz yazdıkları zaman telif gibi bir durum oluyor. Ya işte yok gökyüzü mavisi, yok gece siyahı gibi bir şeyler uydurarak yazıyorlar. Yani aslında çok da fark yok. Biraz da değiştiriyorlar galiba parlatmayı falan. Ama gerçekten güzel şeyler yapıyorlar. Ben bakır rengini beğendim. Daha sonra gelecek olursak, evet, burada detaylı şekilde şimdi işlemci ve e, grafik kartını inceleyeceğiz. C P U frekansı iki nokta doksan altı gigahertz, gerçekten yüksek bir değer. C P U çekirdeği sekiz çekirdek bir işlemciye sahibiz. Ana çekirdeğimiz söylediğim gibi iki nokta doksan altı gigahertz. Yardımcı çekirdek üç tane iki nokta kırk iki gigahertz var. E, diğer yardımcı çekirdek olarak da dört tane de bir nokta sekiz var. Daha sonra e, altmış dört bit, gene yeni telefonlarda zaten genel olarak artık altmış dört bite geçildi. Grafik işlemcisine gelecek olursak o da Adreno altı yüz kırk. C P U üretim teknolojisi de yedi nanometre. Yani şimdi C P U üretim teknolojisindeki yedi nanometre olması gerçekten güzel bir şey. Şu an en düşük teknoloji beş nanometre ile üretiliyor. Yani ne kadar küçük olursa ısınma ve güç kaybı bu kadar azalıyor. Yani bunun sebebi de işlemci içerisindeki işlemci içerisindeki transistörlerin aralığının küçülmesi, yani bu kadar. Daha sonra devam edersek depolama ve RAM'in detayına. Ee, RAM olarak altı gigabaytlığı seçtim ben. Yani seçeneklerimiz var. Şu an sadece göstermek için seçtim. Şimdi öncelikle altı gigabayt RAM'imiz var. Ee, D, D D R dört RAM tipimiz var. Sonra dahili depolama olarak yüz yirmi sekiz gigabayt. Evet. Depolama biçimi tarafında bizi U F S e, üç nokta bir karşılıyor. Bu gerçekten e, şu anki e, son teknoloji diyebilirim. Bizi bu karşılıyor. Aktarım hızı olsun, gerek oyunlara giriş hızınız olsun. Bunları arttıran bir sistemdir. Yani telefonun depolamasının yazma ve okuma hızının artması demek oluyor bu. Hafıza kartı desteği var. Hafıza kartının maksimum kapasitesi bir nokta bir terabayt. Gerçekten bir terabayt olması güzel bir şey ileri için. Diğer RAM seçenekleri, evet, RAM seçeneklerini de söylemiştim daha önce. altı gigabayt ve sekiz gigabayt RAM seçeneği, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt depolama seçeneğimiz var. Devam edecek olursak ekran detayı. Ekran boyutlarımız, evet, söylediğim gibi altı nokta altmış yedi inç I P S L C D. Ekran çözünürlüğümüz bin seksene iki bin dört yüz.
Full H D Plus bir ekranımız var. üç yüz doksan beş P P I bir ekran yoğunluğuna sahip. Ekran yenileme hızı söylemiştim, önemli bir şey ve yüksek olması gerçekten güzel bir şey. Şu an bilgisayarlarda ve bilgisayarlarda ve telefonlarda gerçekten yüz yirmi hertz'e geçildi yani. Ekran oranları yirmiye dokuz. Ekran alanı on yedi nokta on altı. Ekran özelliklerine gelecek olursak çizilmeye dirençli cam, multitouch, yani çoklu dokunmayı hassasiyeti, çerçevesiz tasarım, ekran içinde ön kamera, iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyeti. iki yüz kırk hertz ekran dokunma hassasiyeti var. Yani şöyle söyleyeyim, mesela siz ekranı yüz yirmi hertz görebiliyorsunuz ama sizin dokunmalarınızı iki yüz kırk hertz'e kadar algılıyor. Gerçekten güzel bir özellik. Daha sonra dört yüz elli nitte güneş ışığında görülebilecek derecede bir parlaklık olduğunu söyleyebiliriz. Ekran dayanıklılığına gelecek olursak Corning Gorilla Glass altı karşılıyor bizi. Bu gerçekten ekran dayanıklılığı konusunda son teknoloji diyebiliriz bu Corning Gorilla Glass altıya. Ve bu ekranın arka ve ön olarak iki tarafta da olduğunu söyleyebiliriz. Yani çizilme, ya ekranınızı normal kullansanız bile çizilmeyeceğinin garantisini verebilirim. Dokunmatik ekran türüne geldiğimiz zaman kapasitif ekran zaten artık standart. Diğer ekranlar kullanılmıyor. Renk sayısı on altı milyon. Ekran gövde oranı seksen dört nokta kırk bir, gerçekten yüksek bir değer. Sonra devam edecek olursak arka kameraya detaya gelecek olursak kamera çözünürlüğü kırk sekiz megapiksel, optik görüntü sabitleyici yok. Kamera özelliklerine gelecek olursak portre modu, yapay zeka, sahne algılama, perde hızı, panorama, otomatik odaklama gibi bilindik özellikler bulunmaktadır. Flash L E D'dir, bir tanedir flash'ımız. Diyafram açığımız f bir nokta yetmiş dokuz diyafram açığına sahiptir. Kamera sensör boyutumuz da bir bölü iki inçtir. Kamera detaydan devam edecek olursak ikinci kamera çözünürlüğümüz sekiz megapiksel, ikinci arka kamera diyaframı f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. İkinci kameranın özelliklerine gelecek olursak ekstra geniş açı yüz on dokuz derece. Üçüncü arka kameramızdan geldiğimiz zaman çözünürlüğü iki megapiksel, makro kamera, dört santime kadar çekimler yapabiliyoruz. Dördüncü kameramız derinlik, derinlik kamerası. Bunun da iki nokta dört diyafram açığına sahiptir. Arka kamera dete-, detayımıza devam edecek olursak video çözünürlüğünde bizi en yüksek dört K karşılıyor. otuz F P S. Bunun haricinde yedi yüz yirmi, bin seksen, bin seksen otuz F P S ve bin seksen altmış F P S olarak iki seçenekte bulunmaktadır. Daha sonra batarya detayda Ee, oyun süremiz on bir saat. Video oynatma süremiz on sekiz saat. Müzik oynatma süremiz yüz on yedi saat. Ee, şarj girişimiz Type-C. Artık yeni teknolojide Type-C kullanılıyor. Çünkü Type-C yüz watt'a kadar şarjı destekleyebiliyor. Batarya teknolojisine gelecek olursak bizi burada lityum polimer karşılıyor. Lityum polimer aslında tehlikeli bir pil ama yani düzgün kullanıldığınız zaman bir şey olacağını düşünmüyorum. E, lityum polimer kullanılmasının sebebi lityum polimer kolayca şekil verilebilen bir pil olduğu için genellikle bilgisayar ve telefonlarda kullanılmaktadır. E, hızlı şarj var. otuz üç wattlık hızlı şarjımız var. Kablosuz şarj yok. Değiştirilebilir batarya yok. Artık zaten batarya, telefonların bataryaları değişmemekte. Özelliklere gelecek olursak dayanıklılık olarak suya dayanıklılık ve toza dayanıklılık bulunmaktadır. Suya dayanıklılık I P X üç, toza dayanıklılığa geldiğimiz zaman oradaki beş X ise I P beş X ise toza kısmen e, toz geçirmez manasında söylenmektedir. Görüntülü konuşma uygulamalı üzerinden olabiliyor zaten her telefon, her Android telefon gibi. Sensör, sensörler, jiroskop sensörü, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü ve ivme ölçer bulunmaktadır. Devam edecek olursak parmak izi okuyucu var ve yan tarafta. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yani ben yan tarafta olmasının ekranın ortasında olmasına göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha kullanışlı. Ee, zaten Poco X üçte de yan taraftaydı. Ekran yansıtması ve özellikler burada görüyorsunuz. Lansman fiyatına gelecek olursak, e, dün biliyorsunuz lansman oldu telefonu. E, dün yapılan açıklamaya göre yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, altı gigabayt RAM olan telefonumuz iki yüz kırk dokuz euro olarak söylendi. iki yüz elli altı gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM olan telefonumuz ise iki yüz doksan dokuz euro olarak söylendi. Aslında şöyle bir durum oldu. Poco X üç iki yüz yetmiş dokuz euro ile lansmanı söylenmişti. Bu neden iki yüz kırk dokuz oldu? Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Yani Poco X üç Pro'nun Poco X üçten daha ucuz olması. Bu biraz şaşırttı bizi. Tahmini fiyata gelecek olursak ben bunu uygulama üzerinden hesapladım. Ee, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, altı gigabayt RAM olan telefonumuz üç bin dört yüz bandında görünüyor. iki yüz elli altı gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM olan telefonumuz ise üç bin sekiz yüz T L bandında görünüyor. Ee, bu dolar kuruna göre değişiklik gösterebilir. Ama dolar kuru on T L'yi aşmadığı sürece dört bin liranın üstünde olacağını sanmıyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.